52 diyorum. Fiyat veren oluyor mu?
Oluyor.
Kaç aylık bu?
Aylığını bilmiyorum dayı, ben de aldım bunu.
Aldın bilmiyorum. Hop yavaş. Hayırlı işler olsun abim. Pazar olsun. Kolay gelsin. Şöyle çıkar ya. Bura çamur gibi. Selamünaleyküm. Pazarlık mı var?
Ahmet sen burada mısın?
Hayvanlarımızı görüyoruz. Küçük büyük. Her çeşit hayvan var pazarımızda.
Kırşehir'e gerek mi? Sefer geldik daha böyle oldu.
Yavaş. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Aleykümselam Murat. Sağ olasın abi.
Ne istiyoruz bu ineğe?
13,5 abi.
13,5 diyoruz. Kaç yaşında bu inek? Buzağısı var mı? Gebeliği var mı?
İkinci buzağısı abi.
İkinci buzağısı. Kaç aylık?
5 aylık gebe.
5 aylık gebe. Süt verimi ne kadar?
12. Sabah akşam.
12 kilo. Başka var mı?
Yok abi, onlar benim değil.
Tamam. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Kaç aldınız? 12 almışlar herhalde. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazarlık mı var?
Para iki oluyor bak.
Ne istiyoruz bu danalara?
Bunlara 9'ar buçuk diyor abi.
9'ar buçuk diyoruz. Kaç aylık bunlar abi?
Bunlar 6 aylık, 5 aylık, 7 aylık karışık.
Pardon abi. 9'ar buçuk diyorsun.
İstiyor yani.
Fiyat veren oldu mu?
Yok vallahi.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Oo. Oo. Oh, oh, oh.
Selamünaleyküm. Ne istiyorsun dayı buna? Ne istiyorsunuz bu danaya?
65 istiyor abi.
65 diyor. Kaç aylık bu abi?
9 ay.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun. Ne istiyoruz bu danaya abi?
19.
19. Kaç aylık bu?
18-20 aylık.
18-20 aylık. Maşallah kıvırcık. Kaç kilo gelir bu?
550.
Başka hayvan var mı abi?
Yok abi.
Fiyat veren oldu mu?
Yok abi.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne diyoruz bu danaya abi?
Sağ ol. Bu danaya 15,5 diyor ha.
15 diyor, 15,5 diyoruz. Kaç aylık bu abi?
17-18 aylık var.
17-18 aylık var. Kaç kilo gelir?
250 kilo.
Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Dana kimin acaba?
Bizim abi.
Ne istiyoruz abi fiyat?
21 kardeş.
Kaç abi?
21.
21. Kaç kilo abi bu?
Vallahi kilosu canlı kilo anca bilebiliriz. O da 700 kilo ortalama ya.
Canlı kilo. Kaç aylık?
15-17 aylık var.
21 diyoruz. Fiyat veren oldu mu?
Fiyat veren oldu mu? Tabii veren oluyor. Şimdi bunu 19, 20.
Başka hayvan var mı?
Abi öbür hayvanlar da bizim.
Başka hayvan var mı?
Yeni sattık bak şu anda.
Onlar düveleri kaça sattın abi?
Düveler 9 tane. 61 buçuğa oldu abi. Bak 9 tane. Ondan sonraki hayvanlar.
Ondan sonraki 9 tane düve 61,5'a satıldı. Bakalım abi. Tamam. Bakalım abi. Buyur. Evet buradan
Tosun yarıyor mu abi?
şuradan başlayan düvelerimiz satılmış.
Fiyatını da söyleyeyim mi dayı, sen çekiyorsun ama.
Söyleyelim abi.
61.500 lira abi. 7 tane.
61.500'e kaç tane?
7 tane abi, 7 tane.
7. Kaç ara geldi abi?
Abi 8700 küsürlere geldi. Bu hayvanların hepsi ithal buzağısı zaten. Kulaklarında evet, kulaklarında yeşil küpeleri var.
İthal buzası. He. Hayırlı olsun abi. Alan satan hayrını görsün.
Eyvallah abi, sağ ol.
2. Şu gördüğümüz ithal buzağısı 7 tane hayvan 61,5'a satılmış. Maşallah. Selamünaleyküm hacı emmi, ne satıyorsun? Ne istiyoruz buna?
18 diyorum ama.
8 diyorsun ama kaç veriyorlar?
Daha veren olmadı.
Daha veren olmadı. Buzağısı yok mu? Kısır mı bu?
Kısır.
Kısır. Nereden getirdin bunu?
Bayağı.
Bayat'tan. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Çorum pazarımıza Yozgat'tan, Kastamonu'dan, Sivas'tan, Tokat'tan her bölgeden gelen olduğunu söylediler. Her bölgeden tüccarlarımızın geldiğini söylediler.
Bak abi canlı.
Biz de denk geliyoruz. Selamünaleyküm. Bu mallar kimin?
Aleykümselam. Şunlar bizim abi.
Hangileri?
Bunlar bizim.
Tamam, çekebiliriz değil mi?
Evet. Halis
Şuradan başla.
Tosya malı. Kalite Mücahit var.
Nereden geldiniz abi?
Tosya.
Tosya, Kastamonu'dan.
Aynen. 8,5 aylık gebe.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne istiyorsun abi?
Abi buna 16 dedik.
İlkine mi gebe?
İlkini Hamdi Bey.
Hamdi ve ilkine 8,5 aylık.
Aynen 8,5 aylık.
Diğerlerinin de fiyatlarını alalım abi.
Abi şunlar kısır.
Evet.
Bu hayvanlar kısır. Üst üste 7, 8, 6.
Bun 7, 8, 6. Ortalama 7'şer.
Aynen abi. Ortalama bir
Bu kısır mı?
kısır abi.
Kısıra benzemiyor bu ya. Kaç yaşında ya?
Bu üçüncü, üç buzağımız.
3 buza. Kontrol ettirdin mi?
Ettirdik abi. Muayyer kısır. Tutmadı, o da satıyor.
He.
Hayvan almadı. Eti var, almadı biraz.
Eti var evet. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Mücahit bak kaliteli.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Bu inekler kimin acaba? Buzağları yanında. Buzağı ishal olmuş.
Kaliteli inekler var ama sahiplerini göremedik.
Bu 28, bu 25, 26 buçuğa dönüyorum ben ya. Gel ya gel gel. Gel arkadaş.
Ha bu adam ne yapacak Allah için?
Arkadaş ben iş yapıyorum. Ya bir dur buçuğu buçuğu bir bırak. Bu adam 25 diyor sen 28 diyor.
Selamünaleyküm. Pazarlık mı var acaba?
Evet pazarlık var kardeş.
Hangi?
Şu ufak diyor.
Ufak. Kaç aylık abi? 5 aylık.
7 aylık değil, 8 aylık değil, 10 aylık değil. Kaç versen ver.
Yok 5 aylık dedik. 5 aylık dedik.
Tamam.
Ne istediler?
27 lira.
Ya al hemşerim al al al. Vallahi al vallahi.
Hayır.
Allah Allah sabah
Ne oldu?
2700 lira.
2700 lira. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı olsun.
Alan satan hayırlı görsün.
Abi o hangi kanalda ya?
YouTube.
Çorum Canlı Hayvan Pazarı diye gireceğim. Murat Gürgil. Ben Sungurlu'nun ve Çorum'un pazarlarını yayınlıyorum. Bugünün tarihini atacağım. 2 gün içerisinde de yayınlanır.
Nerede çıkacak?
YouTube'da.
YouTube'da.
Çorum Canlı Hayvan Pazarı derseniz 2 günde çıkar.
Tamam Çorum canlı hayvan.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Ben Sungurlu Hayvan Pazarı'nı yayınlıyorum genelde.
Eyvallah sana da hayırlı işler.
Bugün de Çorum'a geldim.
Çok güzel. Şarkışlı'ya da gel, Şarkışlı'ya.
Nasip bakalım abi. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Evet bakıyoruz. Selamünaleyküm. Var mı sahipleri bunların burada?
Var.
Kimin? Hangileri senin abi?
5-6 tane de benim.
Gel fiyatları bir alalım abi ya.
Fiyatlar nasıl alak? Ha bu yandan başlayalım.
Tamam, bu yandan başlayalım.
Heh.
Evet, ne istiyoruz buna?
Buna 9 lira diyor.
Kız bu kaç aylık?
6 aylık gebe.
6 aylık gebe. 9 lira diyoruz.
He.
Bunlar abi?
Ona 12 lira diyor.
Gebeliği var mı?
6,5 ayda o.
6,5 aylık. Bunu abi?
13,5 diyor.
Gebeliği
7,5 aylık.
kaçıncıya gebe abi?
Bu herhalde üçüncüye gebe.
Bunlar
Bu ikinciye gebe. Buna 15,5 diyor.
kaç aylık gebe abi?
Bu da 7,5 aylık.
7,5 aylık, 8 aylık gebe. Bu?
Ona da 16,5 diyor.
Bu kaç aylık gebe?
Bu da 8,5 aylık.
Maşallah maşallah. Bu?
Bu da 8 aylık gebe. Buna da 15,5 diyor.
8 aylık gebe 15,5. Süt verimleri ne abi bunların?
Şu ikisi 20 litrenin üzerindedir. Öbürler de zaten ham olduğundan daha belirsiz.
He. Hayırlı işler olsun abim. Pazar olsun maşallah. Maşallah kolay gelsin. Pazarımızın bu tarafı dolmamış. Pazar büyük olduğu için.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun.
Sağ ol kardeşim.
Hangisi senin abi hayvanlardan? Bu inek mi senin?
He, oynayalım.
Ne istiyoruz?
8,5.
Kısır mı? Kısır 8,5. Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Danalardan konuşuyor mu abi?
He, ben konuşuyorum dayı.
Hayırlı işler, pazar olsun. Ne istiyorsun bunlara?
Abi bunlar 14,5 diyor.
14,5 diyor. Kaç aylık bunlar?
Abi bunlar yaşını doldurmuş ya, yaşını geçmiş bak.
Yaşını doldurmuş, yaşını geçmiş. Fiyat veren oldu mu?
Buyur abi.
Fiyat veren oldu mu?
Veren oldu abi. 13,5'u veriyorlar.
Evet.
Biz veremiyor abi oralar.
13,5'u verdiler. Siz 14,5 diyorsunuz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Pazarımızdaki gezimize devam ediyoruz. Pazarımız pazartesi günleri kuruluyor. Pazartesi günleri saat 7'de açılıyor buranın pazarı. Oldukça kalabalık. Her çeşit hayvan bulunabiliyor. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ ol baba.
Bu inekler kimin acaba?
İnekler benim idi, sattım.
Senin idi, sattın.
He.
Alan satan hayrını görsün. Kaçı sattın abi?
Üçünü 52,5'a verdim.
Üçünü, bunu, bunu ve şunu 52,5'a verdin.
He. He.
Gebelikleri nasıl?
Gebelikleri ikisi yakın, şunun bir ayı var.
İkisi yakın, onun bir ayı var, 52,5'a verdin. Başka hayvan var mı abi?
Yok.
Alan satan hayrını görsün. Bu üç tane hayvanımız 52,5'a satılmış. Pazarımızın karşı tarafına geçelim.
Selamünaleyküm. Aldınız mı, satıyor musunuz?
Aldık dayı.
Hayırlı olsun. Kaç aldınız?
15'e dayı.
15'e. Hayırlı olsun. Süt verimi ne kadar?
He?
Süt verimi ne kadar?
Süt verimi ne kadar güzel mesela? 10-15 litre. Belki boş kalkacak. Her gün oturup kalkacak. Sıkıntı yok.
Evet. Başka hayvan var mı?
Bende mi?
He.
Bak şunlar var.
Ne istiyor bunlar abi?
Satacak. Bu ama bu 13,5 dedim. Şunlara 20 dedim.
Bunun ikisine.
He. Buna 6 lira istedik.
Buna ne istedin?
Buna 6 lira istedik.
6 lira istedin. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun abi. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Az içtir var, bizi de çek abi ya. Çek
Çekelim abi. Tatlıcı Emrah varmış Çorum'da. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Allah razı olsun. Hoş bulduk. Ne kadarmış? Tatlı ne kadarmış?
3 lira abi.
3 lira maşallah. Tatlıcı Emrah'ta tatlı 3 lira. Selamünaleyküm. Bu yine kimin acaba? Ne istiyoruz? Gebe mi? Kaç aylık? 6 aylık gebe 14 diyoruz. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Çek dayı çek.
Hangileri senin dayım? Çorum hayvan pazarımızı gezmeye devam ediyoruz. Pazarımız oldukça büyük. Hava da soğuk. Küçük bir mola verip ondan sonra ikinci bir bölüme devam etmek istiyoruz. YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum.